Arkadaşlar hepinize selam. Bugün ne yapıyoruz? Bazı babamın istediği şeylerden bulacağız ve onlardan toplayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Çıktık. Her yer sisli ya. İlk önce biraz toprak demişti. Sanırım. Çakıl taşı ama toplayacağım ben ilk. Hemen geçelim. Sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, bir de yoldan geçerken şurada tren gördüm. Benim trenlerden bir tanesi, yani ben de biniyorum. Aga be, şurada toprak vardı eskiden. Göstereceğim bir saniye, daha gösterilmiyor. Gidelim. Bakın arkadaşlar. Bu bisikleti koydular. Altına da tahta koydular. Orada kertenkele yakalıyordum ben. Bir sürü bir sürü. Ondan sonra da evcilleştirmeye çalışıyordum. Evet. Toprakla şey buradan toplamaya deneyeceğiz. Çakıl taşı. Çakıl taşı arayalım. Oh. Dikkatli olalım da. Hadi bakalım. Bulabildiniz mi siz? Bakalım. Neyse ben de o sırada çantamdan çıkartayım. Evet, bir tane poşet çıkarttım. Bakın. Evet. Alalım. Tak. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Sizin bir tane seçin. Ben onu alayım. Ben şunu bayağı güzel buldum. Şunu alıyorum. Göstereyim hemen size. Bak. Evet, şunu şöyle koyacağım. Sizlerle. Evet, koydum. İlk. Ki girdi mi? Yırtık çıktı. Evet arkadaşlar, yırtık. Yırtık çıktı. Poşet. Neyse ben orayı hemen bir şey yapıp geleceğim. Bekleyebilirsiniz ama beklemeyebilirsiniz de. Çünkü ışınlanacağım. Hop. İzleyin. üç, iki, bir ve sıfır. Hemen bitti.
Bakın küçülttüm. İki, ta iki tane çıkmıştı. Küçülttüm. Bir tanesi gitti boşuna. Çok sevdiğim. Ama siz de seçebilirsiniz. Bilmiyorum. Hangisini alsam. Hatta benim aldığımın aynısına benzer alacağım arkadaşlar. Hadi bismillah. Ah, ah, çamurda duruyorum. Bu çok çamurlu mu? Sizce? Hah. Ama neyse. Çamur da lazım zaten bize. Evet arkadaşlar, ben koydum o taşı. Sıkıntılık, açıklık vardı. Ben kapattım. Hadi size bir daha bir tane daha seçelim. Ben valla onları çok sevdim ama farklı farklı almak istiyorum. Kaç tane daha onlardan alacağım. Ondan sonra başka alacağım. Aldık üç tane daha. Oy, şuna bakın. Alayım mı sence? Bakın. Renkleri çok güzel. Görünmüyor olabilir kameraya ama. Anam. Bir tane büyük buldum. Aldım. Hadi bakalım. Oy. Her zaman bilirsiniz. Bundan da aldım. E, tabii ki klasiklerden alacağım. Taşı klasik. İki tane aldım. Aldık, aldık. Onları da şundan alalım. Gördüğünüz gibi. Hadi bir tane de şundan alalım. Bu arada bir tane taş alacağım. Ben kazmak için. Haberiniz olsun. Bakın. Kazmak için taşım. Güzel mi? Bence güzel. Oha. Çok güçlü. Bir tane daha alalım. Dur. Bir yerden mi toplasak? Burası zor. Çıktı yok. Uzaklardan toplayalım o zaman arkadaşlar. Değil mi? Birazdan toprak toplayacağız. Hadi gelin ya. Anam. Klasik yerden toplayacağım. Ben şuradan şöyle birkaç taş alacağım. Çünkü en klasikler burada. Büyük, küçük her şey var. Birkaç tane alıyorum. Bu arada iki renk var. Bununla tam renkleri emin olmuyor. Ama bir de bu. Tabii ki de olmaz. Yetmezse diye Şöyle aldık. Azıcık daha alalım. Şöyle renkleri farklı olanlardan aldık. Evet. Ben top, ben çakıl taşlarından bir sürü aldım. Oh, hadi bakalım. Şimdi ben çamur bulacak bir yere gideceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, aynı yere geldim. Çamur bulunur diye. Çünkü var. Gördüğünüz gibi vardı. Düşüyor mu? Yok, düşmüyor. Hadi bakalım. Bu arada şey yapıyorum. Bağlıyorum. Ki çantamıza koyacağız çünkü. Bunu şöyle bağlı sıkıca. Güzel. Şimdi ıklımca. Bağlı sıkıcı da dökülmesin ıklımca. Güzel miydi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Şöyle iki kat bağladım. Bence yeter. Yırtıklara karşı gelirler. Çanta. Seni seçtim. Evet. İkinci toprağı buna koyacağım. Emin olalım diye. Ben toplamaya başlıyorum. Siz de beni izleyin. Şöyle koyayım. Gördüğünüz, bildiğiniz gibi bununla yapacağım. Bu taşla yapacağım. Hadi bakalım. Biraz zor olacak ama neyse, ben toplayıp geliyorum. Ama siz izlemek istersiniz diye geçmeyeceğim buraları. Hiç. Daha ilk yine koyabildim. Allah'ım sen bir çık. Hah, şunu koy. Şunu görmüyor olabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. As- aslında çok görmek isteyenler olabilir. Ben size şey yaparım. Düzeltirim diyecektim.
Şöyle. Evet. Beni de daha rahat görürsünüz. Can var mı? Evet. Gördüğünüz gibi. Aha. Daha çok az sayılır. Koca bir parça çıkartacağım. Bu arada arkadaşlar unutmadım. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Daha ne toplayacaktık? Çiçek. Çiçek çıkartacağız. Ah. Kütle. Ah. Bu arada en sonunda ne kadar yaptığımı göstereceğim size. Da. Aldım. Şöyle koydum. Şunu da koy. Şöyle. Açtıklarımı da alamıyorum ha. Şöyle koy. Şöyle koy. Şunları da koy. Şunları da koy. Şunları da koy. Hadi şunları da koy, şunu da koy. Daha çiçek toplayacağız. Yok. Bu arada sıkıntı değil. Sıkıldıysanız geçebilirsiniz. Bu bölüm, bu taraflara bölümü değil. Evet, birazcık topladım ama birazcık daha toplanır mı? Toplanır. Hadi bakalım. Topla. Allah. Düştü. Bunların hepsini ben topladım, yalan değil. Ve bu da şimdi Şöyle. Bunu da atıyoruz. Çırpıyoruz. Evet. Yarım kilo. Neredeyse. Hatta ağır bayağı. Bunlar böyle değil de. Size kazdığım çukuru da göstereceğim. Şimdi şunu emin olduktan sonra şöyle şunu şöyle yap. Şöyle bak. Arkadaşlar yarım kilo. Ah. Allah şakası yok, yarım kilo bu. Ha. Harbi diyorum yarım kilo. Allah şunu şöyle koyacağız. Allah bismillah. Son bir tane poşet kaldı. Buna ne yapacağız derseniz çıkarttım önceden. Çiçek toplayacağız. Kökünden çiçek toplayacağız. Evet doğru diyorsunuz. Ben birazcık keşif yapacağım. Çiçek arayacağım. İnşallah çiçek bulabilirim. Neyse o zaman hadi bay bay. Şimdi birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar aslında yakında bir tane buldum ama çiçekler burada çok az var. Neyse çiçek bulduğumuz yerde çiçek alacağız artık. Şuradan papatyayı şöyle çıkart. Evet bana dediler gibi çıkarttım. Şöyle. Bunu bükeceğim tabii ki de. Allah. Yırtılmamıştır inşallah bu. Allah yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, hızlıca birkaç tane toplayıp gitmemiz lazım. Yoksa e, ne olur? Yağmura yakalanırız. Hadi bakalım. Fırtına çıkabiliriz bugün. Allah bismillah. Şimdi şöyle gir oğlum. Sen de gir. Şöyle girin. Arkadaşlar inanmayacağınız ama böyle çıktı. Ben böyle beklemiyordum ki. Allah. Dur durma. Vallahi zor çıktı. Ben bunu düşünmüyordum bu kadar zor olacağını. Bir de bunları bükmek kaç metre? Kaç bin T L'de? Şöyle. Tuttum. Şunları bük koydum. Evet bu arada bakın. Pardon düştü de. Ee, Oradan evet düştü. Telefon gitti. Yağmur abartmaya başladı artık. Neyse. Telefon gitti zaten. Başka gitmesine izin vermeyeceğim. Direktmen birkaç tane daha toplayıp vallahi alacağım. İlkini daha yeni topladım. Ama kökünden toplamak istedim. Yağmur fena başladı. Gitmem lazım artık ama ve bir tane çiçekle dönemem. Hadi koptan. Kökten. Kökten. İkinci. Evet. Onu da koyacağım. Abarttı. Yağmur çok fazla oldu. Yağmur. Yağmur başlama. Allah kahretsin. Ay. Oh düşüyordu. Yağmurdan korumak için şimdi tek sıkıntı hayır. Düşüyordu. Arkadaşlar düştüğümüz yine. Ben şunu şöyle koyacağım. Gördünüz. Gördünüz. Yağmur fena başladı. Yağmurlu havada şu anda çiçek topluyorum. Bu inanılmaz ya. Ay, bu sizin için bu arada. Benim için değil. Görüyorsunuz yağmur yağıyor. Bir tane daha toplayayım mı sizce? Topluyorum. Yağmur damlası geldi. Toplamayacağım ya. İki tane yetmez. Hayır arkadaş. Ben döneceğim. Bu kadar yeter bana. Arkadaşlar. Ben koşuyorum. Yağmur çok abarttı. İki tane aldım arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.